Her şey iki bin yirmi beş Temmuz başında, evet geçen ay bazı cinsel içerikli video ve fotoğrafların internete sızmasıyla başlamıştı. Bu görüntüler Çin'in Nanjing şehrinde mütevazı bir apartmanda çekilmiş beş on dakikalık ilişki videolarıydı. Aynı kamera açısı, aynı kıyafetli bir kişi ve içeri gelen farklı adamlar vardı. Ve videoların giriş gelişme sonucu da hep aynıydı. Bir adam geliyor, üzerini çıkartıyor, ilişki yaşanıyor ve gidiyordu. Ama çok fazla görüntü ve çok fazla adam vardı. Dolayısıyla birilerinin o adamları tanıması çok uzun sürmemişti. Ama bu olayın aslı astarı neydi ve bu kadar adamın evine geldiği o kişi kimdi? Bir anda önce Çin, sonra dünyanın gündemine düşmüştü bu olay. Haliyle Nanjing polisi de skandalın failini aramaya koyulmuştu. Birkaç gün sonra da beş Temmuz iki bin yirmi beşte gerçekleştirdiği baskında videolardaki o garip görünümlü kişi yakalanmıştı. Gözaltına alınan şahsın gerçek kimliği otuz sekiz yaşında Joe adlı bir erkekti. Nanjing'deki küçük kiralık evinde yapılan aramada bir dolu kadın peruğu, makyaj malzemeleri, takma silikon göğüsler, altı cep telefonu ve yüzlerce adamın isimlerinin yazılı olduğu bir not defteri ele geçirilmişti. Yetkililerin bulduğu çok sayıdaki video kaydı da ilişkiye giren erkeklerin yüzlerini ve mahrem görüntülerini net bir biçimde ortaya koyuyordu. Sister Hong takma adıyla bilinen bu kişi aslında gündüzleri sıradan bir erkek olarak yaşamını sürdürürken geceleri çevrim içi platformlarda kendini bambaşka biri olarak tanıtıyordu. Ama sonralarda bunu neden gerçek hayatta da kullanmayayım demişti. Joe her sabah beşte uyanıp çok ama çok abartı makyaj yaparak, kadın kıyafetleri giyip peruk takarak Hong Jia karakterine bürünüyordu. Bu persona yumuşak ses tonuyla konuşan, şefkatli, evcimen bir orta yaşlı kadın imajındaydı. Sosyal medyada paylaştığı kısa videolarda ev hanımı sıcaklığında yemek pişiriyor, bahçeyle uğraşıyor, çamaşır katlar gibi günlük faaliyetler sergiliyordu. Haliyle erkeksi yüz hatlarını ve sesini değiştirmek için yoğun filtreler ve ses değiştirme yazılımları kullanıyor, böylece kendini inandırıcı şekilde dul bir kadın olarak lanse ediyordu. Kendisini Nanjing'de yalnız yaşayan, sevgi arayışındaki bir kadın olarak tanıtan Jiao, bu sayede çevrim içi mecralarda özellikle genç ve bekar erkeklerle rahatça iletişim kurmaya başlamıştı. Arkadaşlarını yahut kurbanlarını genellikle sosyal medya ve arkadaşlık uygulamalarından buluyordu. İlk etapta onlarla masum sohbetler yaparak güven kazanıyor, hatta bazen dertleşip duygusal bağ kuruyordu. Karşısındaki erkeklere kendini yalnız ve şefkat arayan orta yaşlı bir kadın olarak sunuyordu. Bir süre sonra ise karşılıksız cinsel ilişki vaadiyle onları evine davet ediyordu. Yani Karşılıksız kısmı biraz komik, biraz da yanlıştı aslında. Ayrıca bu teklif hemen herkesin kulağına şüpheli gelecek cinstendi. Yani kamerada nispeten güzel gözüken orta yaşlı bir kadın karşılıksız birliktelik vaat edince elbette millet lan acaba oluyordu ama tamamen karşılıksız değildi bu talep. Ablamızın gönlü çok boldu ama fakirdi. Yani senaryo böyleydi işte. Dolayısıyla evine çağırdığı adamlardan para talep etmiyordu. Fakat gelenlerden ufak bir hediye getirmelerini rica ediyordu. Bu talepler de nedendir bilmem ama gerçekten ufaktı. Yayınlarda ya da sohbetlerinde bana para falan gerekmez. Yeter ki bir şişe yemeklik yağ veya biraz meyve getir de evde bulunsun diyerek buluşma bahanesini iyice doğal bir hale sokuyordu. Belki de verilen karşılık çok büyük olmadığı için adamlar geldiklerinde gördükleri manzara için aman bir karpuz aldık geldik zaten ne olacak fikriyle hareket etsin diyeydi taleplerin ufak olmasının sebebi. Ve gerçekten de her buluşmada misafirlerin yanlarında getirdikleri şeyler hasta ziyaretinden halliceydi. Birkaç tropikal meyve, balık, süt, yoğurt, karpuz falan oluyordu bunlar. Bu sayede de Sister Hong hayat kadınlığı şüphesi uyandırmadan buluşmalar ayarlamayı başarmış gibiydi işte. Ayrıca Joe'nun bu üç yıllık av sürecinde zekice geliştirdiği bazı rutinler vardı. Her gün dijital takvimine randevularını not ediyor, kurbanlarını sıkı bir zaman çizelgesiyle sıraya sokarak asla aynı anda iki erkeği evinde buluşturmuyordu. Buluşma günü geldiğinde Hong Jia karakterine bürünen Joe, konuklarını evinin kapısında güler yüzle karşılıyordu. Gerçi maskesini iş başlarına kadar çıkartmadığı için güler gözle diyelim biz ona karşılıyor. Getirdikleri yağı, meyveyi, zerzevatı alıp kenara koyuyor ve hızlıca yakınlaşmaya başlıyordu. Ve hızlıca derken gerçekten hızlıca yapıyordu bunu. Olanların düşünmesine fırsat vermiyordu. Bir anda ya bu en müstehcen olmayan şekilde nasıl tarif edilir bilemedim de adamlar çoraplar kalsın mı abla diyemeden koşu başlamış oluyordu. Eve önceden yerleştirdiği gizli kameralar ise tabii tüm bu yaşananları kaydediyordu. Joe videoların yüksek kalitede olması için kurbanlarının yüzlerinin görünmesine özellikle dikkat etmişti. Zira asıl planı çok başkaydı. Bu kurgu öylesine ustacaydı ki çoğu kurban buluşma boyunca hiçbir anormallik fark etmeyecekti. Yani bir noktaya kadar. Sister Hong rolündeki adam yumuşak tavırlar ve kadınsı jestlerle rolünü sürdürürken ilişkiyi başlatıyordu. Çoğunlukla da kendisini pasif taraf konumunda tutarak karşısındaki erkeğe normal bir deneyim hissi veriyordu. Üstünü asla çıkartmıyor, hatta misafirlerini bazen montla karşılıyordu ve o işi de montla yapıyordu. Böylece gelen adamlar ne olduğunu anlamadan herkes amacına ulaşmış oluyordu. Portföyünde de herkes vardı. Gerçekten herkes. Fakir, zengin, işsiz, devlet adamı, öğretmen, sosyal medya fenomeni kimseyi geri çevirmiyordu. Dolayısıyla bu durum olay ortaya çıktığında kamuoyunda nasıl olur da bu kadar çekici yahut başarılı erkek böyle bir oyuna kanar şeklinde bir hayret dalgası da yaratmıştı. Ne de olsa ortada para tuzağı, şantaj veya klasik bir dolandırıcılık yoktu.
Aksine bu erkekler yalnızca biraz merak ve bedava cinsellik vaadiyle oraya gidiyorlardı. Mağdurların yaşadıkları farkındalık anları ise olayın en ilginç yönlerinden biriydi. Gelenlerden kimisi baştan sona partnerlerinin bir erkek olduğunu fark etmeden evden ayrılıyordu. Kimi ise bir zahmet ilişki sırasında veya hemen öncesinde bir terslik olduğunu anlıyordu. Bir sefer gelen adamlardan birisi açık açık sen kız mısın yoksa erkek misin diye sormuştu. Hong ince sesiyle, ki zaten bu buluşmalarda çok az konuşuyordu, tabii ki kadınım dese de adam bunu kanıtlamasını istediğinde, üstüne ısrar edip ona dokunmaya çalıştığında devreye polis kartı girmişti ve Hong onu polisle tehdit ettiğinde adam ısrarı bırakmıştı. Ama daha mühim olan, meraklı adam karşısındakinin kadın mı erkek mi olduğunu kanıtlayamasa da oradan gitmemişti de. Evet, yanlış duymadınız. Çok haklı şüphelerine rağmen nasıl olsa buraya kadar geldim demiş ve mevzuya devam etmişti. Hatta bu olay sonralarda açığa çıktığında Çin medyasında madem geldik ifadesi meme olacak ve pek çok kişi gönülsüz olduğu olaylara madem geldik demeye başlayacaktı. Ama farklı bir randevuda iş bittikten sonra onun erkek olduğunu anlayan başka bir adam bu sefer Hong'u polise şikayet etmekle tehdit edince çark tersine dönmüş ve Hong adamı sakinleştirmeye çalışıp üzerine adama para bile vermişti. Adam da parayı görünce sakinleşmiş ve maalesef çekip gitmişti. Sevgili hemcinslerim ve düşünme yetilerini kaybettikleri anlar işte. Onur, etik, ahlak falan çalışmıyordu bu anlarda. Ama bir değil, iki değil, yüz değil, iki yüz değil yahu. Sister Hong amca bu üç yıllık süreçte bin altı yüzden fazla erkekle birlikte olacaktı. Bu konuştuğu değil, o eve giren, videosu ve fotoğrafı çekilen adamların sayısıydı. Yağıyla, unuyla, balıyla gelen dangalakların sayısıydı. Kimi utançtan, kimi öfkeden, kimi ise neye uğradığını şaşırmış halde evi terk eden bu kişiler belki de kendilerini istismar edilmiş kadar kötü hissediyorlardı. Zira pek çoğu için bir erkekle istemeden de olsa cinsel ilişkiye girmek ciddi bir travmaydı. Gerçi anlamamaları da kendi kabahatleriydi de orası ayrı. Ama öte yandan en şaşırtıcı grup gerçeği öğrense bile kılını kıpırdatmayanlardı. Bu kişiler nasıl olsa geldik, bozuntuya vermeyelim diyerek durumu kabullenmiş ve ilişkiyi sürdürmüştü. Hatta bazıları öyle ileri gidecekti ki Sister Hong'un evine düzenli olarak gelmeye başlayacaklardı. Evet, birkaç erkek Hong Jia'nın sağladığı bu tuhaf deneyimin müdavimi olmuştu. Çin basını bu kişileri alaylı bir dille geri dönen müşteriler olarak tanımlayacaktı. Ama en vurucu detay üç yılın sonunda gelmişti. Sister Hong bin altı yüz küsür adamı evine almış, onlarla birlikte olmuş ve her birini gizlice kaydetmişti. Bir iki değil ya, bin altı yüz adam. Ve dolayısıyla bu adamların normal bir yaşamları, tanıdıkları, hatta çoğunun eşleri vardı. Dolayısıyla yaklaşık on milyon nüfusu olan Nanjing şehrindeki bin altı yüz küsür suratın tanıdıkları ortaya çıkmış ve bir drama başlamıştı. Videolar sızdığında internette adeta bir ihanet karnesi dolaşıma girmişti. Zira kadın kullanıcılar bu videolarda kendi eşlerini veya erkek arkadaşlarını teşhis etmeye başlayacaklardı.
Bakanlığın yayınladığı taklit tağşiş listesinde mahallenin kasabı var mı diye baktığımız gibi Nanjing'deki kadınlar maalesef internete yayılan bu videolarda kocalarını aramaya başlamışlardı. Kocasını arayan eniştesini buluyor. Başka bir kadın öğretmeniyle müdürüyle karşılaşıyordu. Düşünsenize, bakacak o kadar çok yüz vardı ki millet korka korka saatlerce tanıdık arıyordu listede. Durum böyleyken de inkar edilemez kanıtlarla karşılaşan pek çok kadın ilişkilerini noktalama kararı almıştı. Özellikle internette deri ceketli yakışıklı çocuk olarak nam salan bir vaka vardı ki ibretlik bir hikayeye dönüşmüştü. Bu genç Sister Hong'un videolarında sık sık görülen, görünüşe göre oldukça yakışıklı ve karizmatik biriydi. Ama mevzu internete düştüğünde dedektifler kısa sürede onun aslında üç yıllık bir ilişkisi ve nişanlısı olduğunu ortaya çıkarmışlardı. Bu gerçekten trajikomik bir olaydı, evet. Ama bir yandan da işin altında yıkılan onlarca aile vardı. Kadınlar sadece aldatılmanın şokunu ve üzüntüsünü yaşamıyorlardı. Bununla aldatılmanın derdine de düşmüşlerdi ve sadece ailelere de sıçramamıştı bu durum. Düşünsenize, çocuğunuzun öğretmeni de oradaydı, mahallenizin kasabı da. Böylece onlarca işletme de bu durumdan etkilenmişti. Skandalın dalga dalga yayılması her yere dokunmuştu ve öğretmen bir örnek değil, gerçekti. Olayın ortaya çıkışıyla da veliler şoke olmuştu. Zira okulun güvenilirliğinden tutun da çocukların yanında saygın görünen bir eğitimcinin böyle bir gizli hayatı olabileceğine dek pek çok konuda tartışma alevlenmişti. Okul yönetimi iddialara sessiz kalmış, ilgili öğretmen hakkında soruşturma açılmış ve ortadan kaybolmuştu. Biri yüzünden, biri giydiği ayakkabıdan, bir başkası vücudundaki dövmeden teşhis ediliyordu. İfşa olanlar internetteki bir videosunu sildirse aynı gün defalarca başka bir yerde daha paylaşılıyordu. Dolayısıyla tek çözüm sosyal medya hesaplarını kapatıp ortadan kaybolmaktı. Ama öte yandan yaşananları inkar etmeyip evet o videolardaki adamlardan biri benim diye canlı yayın açan da olmuştu. E bu ünlü olmanın farklı bir yoluydu ve reklamın iyisi kötüsü olmazdı. Zira insanlar bazen duyarlı olmayı abartabiliyordu ki bazıları helal olsun dürüst adam açık açık söyledi bile demeye başlamıştı. Yani sosyal medyada her şey mümkündü. Ama bu nasıl olmuştu gerçekten? O kadar adam nasıl bu adına ne demeli bilemediğim şahsa kanmıştı? Onlarca yakışıklı, genç ve güçlü erkeğin kırmızı rujlu bir amcaya kanışı haliyle düşünülmesi gereken bir konuydu. Ortak görüş ise bu olayın birçok tabuya dokunduğu ve amcanın kurbanların zayıf noktalarını ustaca hedef aldığı yönündeydi. İlk olarak Sister Hong'un kurbanları genelde kolay cinsellik arzusuna yenik düşmüş gençlerdi. Çin toplumunda cinsellik hala büyük oranda bastırılırken genç erkeklerin bir kısmı için bu durum fırsat varken kaçırmama düşüncesine dönüşmüştü. Psikolojik açıdan bakıldığında bedava ve zahmetsiz ilişki vaadi özellikle de deneyimsiz veya cinsel açıdan tatminsiz erkeklerde merak uyandırıyordu. Üstelik bu vaadi sunan kişi gerçek hayatta ulaşılması zor bir model değil. Aksine sıradan orta yaşlı bir kadın profili çiziyordu ki bu tuzak özgüvensiz veya normalde bir kadınla cinsel veya normal bir ilişki yaşayamayacağını Düşünen erkeklere de inandırıcı geliyordu. Diğer yandan özgüveni yüksek gözüken, parası olan yahut vücudu iyi olan tiplerde ise mesele iç dünyada şekilleniyordu. Zira bu tipler dışarıdan çok iyi gözükseler de cinsel tecrübeler konusunda utangaç veya bastırılmış olabiliyorlardı. Dolayısıyla Hongji'nin onlara sunduğu şey bir bakıma zahmetsiz yeni bir deneyimle tabu yıkma fırsatı olarak gözüküyordu. Nitekim ortaya çıkan diyaloglar da bunu destekliyordu. Bazıları gerçeği öğrenince de meraktan veya fanteziyi bozmama güdüsüyle devam etmeyi seçmişti. Ayrıca insan zihninde sunk cost denilen, yapılmış bir yatırımın boşa gitmemesi için yanlış da olsa devam etme eğilimi de bu olayda açıkça görülmüştü. Mağdurlar buluşma için vakit ve çaba harcayıp hediye alarak geldikten sonra karşılarında beklenmedik bir manzara görseler bile kimisi buraya kadar geldim elim boş dönmeyeyim diye düşünerek durumu kabullenmişlerdi. Bu durum elbette rasyonel değildi. Ancak cinsel dürtüler ve utanç duygusu birbirine karışınca ortaya aman sonucu çıkıyordu. Ama yine buradaki mesele de onun için sadece para kazanmak değildi belli ki. Eylemlerin içerdiği risk ve zahmet sadece parayla açıklanamazdı. üç yıl boyunca her gün kadın kılığına girip yaşamayı, yüzlerce yabancıyla cinsel ilişkiyi ve her an yakalanma tehlikesini göze almayı sırf bir miktar para için yapmak pek inandırıcı değildi. Uzmanlar onun eylemlerinde olası bir cinsel tatmin veya güç hissi arayışının da bulunduğunu düşünmüşlerdi. Bir doktorla, belki siyasi bir tiple yahut kaslı güçlü adamlarla birlikte olması gerçek hayatta mümkün değil gibiydi. Ama uyguladığı yöntemle bu hissi elde edebilmiş ve o tipleri ayağına kadar getirmişti. Onları teker teker kontrolü altına almış, mevzular yaşanırken dahi baskınlığını göstererek de kendini tatmin etmişti. Yani onca okumuş adamı, kaslı erkeği ben dize getirdim diyen bir ego vardı ortada. Ama düzen son bulmuştu. Çin polisi skandalın ortaya çıkmasının hemen ardından soruşturmayı derinleştirmiş ve dediğim gibi emniyet beş Temmuz'daki baskınla Jiao'yu yakalayıp tüm dijital materyallerine el koyduktan sonra hızlıca bir ön rapor hazırlamıştı. Bahsettiğim üzere tüm bunları yapan Jiao soyadlı bir adamdı ve tahminlere göre kişi sayısı bin yedi yüzlere yakındı. Hangi adreslere olduğu henüz belli olmamakla birlikte de kayıtlar kısım kısım otuz beş bin dolara satılmıştı. Daha da önemlisi o da henüz belli değil ama amca bunu yaparken özellikle erkeklerin korunmasına izin vermemişti. Yani gelen adamların hepsi hastalığa açıktı ki iddiaya göre ulaşılabilen kişilerin yüzde sekseni cinsel yolla bulaşan hastalık kapmıştı. Ki eğer bu kanıtlanırsa John'un suçu çok başka bir noktaya taşınacak gibi. Velhasıl olay daha çok yeni olduğu için suç ve karar net değil ama adamın hakkındaki başlıca suçlama müstehcen materyal üretimi, bunun yayımı, insanları gizlice çekmesi yönünde. Kendisi tutuklu halde ve ifadeleri alınmaya devam ediliyor. Tabii yeni vakalar çıktıkça yeni iddialar da atılıyor.
İşte geçen ay dünyanın gündemine oturan Sister Hong olayı böyleydi. Mevzu daha çok sıcak, bilgiler net değil fakat en azından şu anki hali size anlattığım gibi gözüküyor. Yaklaşık bin yedi yüz adam bir şekilde o kapıdan içeri giriyor. Ama muhtemelen daha açılacak çok fazla dava ve yakalanacak çok fazla tanıdık var belli ki. Aslında başta bu videoyu fazla müstehcen olduğu için yapıp yapmamakta kararsızdım. Ancak çok kaotik ve ilgi çekici olduğu için de geri durmak istemedim. Umarım sizleri rahatsız etmemişimdir. Vallahi bir önermem, özlü sözüm de yok videoya. Yorumları okumak için can atıyorum sadece. Sayısıydı. <laughs> Yağıyla, balıyla <laughs> sayısıydı. Yağıyla, unuyla, ba... Ya... <laughs> Bu haftalık benden bu kadar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer öyleyse bu kanaldaki tüm işleri tek başıma yaptığımı ve sadece sizin yapacağınız beğeniler ve yorumlarınızla bunları gerçekleştirebildiğimi unutmayın lütfen. Ben Bentropi, görüşürüz. Her zaman olduğu gibi bir sonraki video dek iyi olun.